Eksenine paralel kesilmiş koninin e, açınımını e, çiziniz diyor. Hemen ilk yapmamız gereken şey e, arkadaşlar şu dairemizi on iki eşit parçaya bölerek bölüntüyü oluşturmak. Evet, hemen numara veriyoruz her zamanki gibi. bir, iki, üç, dört, üç tabi şuraya ait. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hemen bu koninin tabanı üzerindeki bu noktaları önden görünüşe taşıyoruz. Ve buradan koninin tepesiyle bunları birleştiriyoruz. Evet. Bu işlemi bu şekilde yapmamızın maksadı şuradaki e, bu kesiğin e, ara kesitini e, bulabilecek, bulur, bulurken bize yardımcı olacak e, noktaları elde etmek. Evet, şimdi hemen başlayalım. Bir defa konimizin e, koni olduğu için şu kenarı ya da şu kenarı tam boy. Bize bu sol taraftaki değerler lazım çünkü e, diğer noktalara da ihtiyacımız var. Hemen yapmamız gereken şey konimizin şu tam boy veren şu kenarı, bu bizim e, tam boy ölçüsü. Ne yapıyoruz? Geliyoruz şuradan hemen pergeli buraya batırıp buradan konimizin dairesini oluşturuyoruz. Bu ölçü onun için. Sonraki ölçüler, sonraki ölçüler ne var şurada? Hemen maviyle taşıyalım. Şurada bir nokta var. Tam boya kadar onu taşıyorum. Ve şurada bir nokta var. Ve şu tepe noktası. Bu tepe noktasına A diyelim. Şuraya B, buraya da C diyelim. Şimdi bunların tam boy verdiği yer bizim koninin yanal yüzeyi. Yani tam boy ölçüsünün olduğu şuralar. Ne bu? Buna L, L C diyelim. L C, C'nin ölçüsü. Bunu geliyoruz. Hemen pergelimizi yine aynı merkeze yerleştiriyoruz ve bu yayı çiziyoruz. Çizdim. Dönüyorum geri. Koninin yine tepe noktasına pergelimi batırıyorum. Şuradaki diğer temas noktasının ölçüsünü alıyorum. Buna da L B diyoruz. L B. Hiç bozmadan, hiç bozmadan yine koninin tepesini baz alarak açınım üzerinde bunu işaret çiziyorum. Devam ediyorum. Koninin tepesini yine baz alıyorum. Tepesini baz aldım. Şurada o kesin, paralel olan kesiğin bittiği son nokta. Şurası A. Bu A ölçüsünü aldım. Hemen ismini de yazalım buraya. Buna da L A diyorum. Hiç bozmadan gelip şurada L A ölçüsünü çizdim. Buradaki dairelerle işim bitti. Yukarıdaki ölçülerde de. Şimdi yapmam gereken bir şey var. Bu e, yayın boyunu, bizim açınım yapacağımız yayın boyunu hesaplamak. Neydi? Alfa eşittir R çarpı üç yüz altmış bölü e, tam boydu, değil mi? Hemen yerine yazalım. Buranın ölçüsü çapı kaçmış? Çapa bakalım. elli. Çap elli. Çap elli. Şuraya yazayım, unutmayalım. yirmi beş yarısı, yarı çap bu. üç yüz altmış bölü tam boyu altmış milimetre. Tam boy ölçüsü altmış milimetre. Devam ediyorum. Altına altmışı yazdık. Çarptık, böldük. yüz elli derece çıktı. Hemen açı ölçerimizi alıyoruz. Açı ölçerimizi alıyoruz. Geliyoruz buradan şu merkezi baz alacak şekilde şu kenarı da bu doğruya oturtup yüz elli dereceyi şuradan işaretliyoruz. yüz elli ya da buradan bu tarafa doğru gidersek otuz derecedir o. Ve burayı merkezle birleştiriyorum. Evet, bizim açınım şu alan içerisinde kalacak. Şimdi yapmamız gereken şey şuradaki bölüntülerden bir tanesinin ölçüsünü alıp o ölçüyü on iki parça olarak açınımın üzerine işlemek.
Bu ince iş. Evet, aldık. Başlıyoruz. Ölçüyü bozmadan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki biraz şey oldu. Hassas oldu. Artık bit, bir tık, yani yarım milimetre büyük yapsanız sonuçta üç dört milimetre fark edecek. Ee, onu söyleyeyim. Hemen bunları birleştiriyorum. Birer milimetre sol tarafında ya da yarım milimetre sol tarafında olacak şekilde oradaki hatayı tolere etmeye çalışıyorum. Bakalım becerebilecek miyiz? Devam ediyorum. Evet. Çok uzattık burayı. Hakeza burayı da. Rakamları yazalım. bir, iki, üç, ee, öyle yazmayalım. Burayı bir olarak yazmayalım. Şu dört ve e, şey yapalım bir dakika. Böyle yazmadan şu, bunu merkezden ölçüsünü vererek gidelim ya da şuradan ölçüyü değiştirelim. Ee, yedi numarayla başlarsak yedi numarayla şuradan, buradan, şuradan kesip açtığımızı kabul edelim. Şöyle yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar yedi oldu. Tamam. Şimdi bu niye böyle yaptım? Sayıyı böyle dizmemin sebebi şuydu. on bir, on iki, bir, iki, üç onlar ortaya gelsin de şuradaki o e, kesik e, kısım e, burada daha güzel görünür diye düşündüm. Şimdi buraya kadar olan kısım tamam. Şimdi yapmamız gereken şey <clears throat> şu aradaki bu ölçüleri e, burada yerlerine işlemek. Zaten çemberleri çizdik. Şuraya isimlerini tekrar ben yazayım. Şu e, tam boy, bu, bu, bu ölçü L C, şu ölçü Üzerine yazayım L B ve şu ölçüde <clears throat> L A ölçüsü. Şimdi bir, birin ölçüsü bir nerede? Bir buradan gidiyor. Bakın şöyle gel. Buradan gidiyor, yukarıya çıkıyor. Burası boşluk kesilmiş. A noktası bir için A noktası. L A yani L A neresi? Şurası. L A yayı. Bakın L A'yı alıyorum. A, A için e, şu şurada çizeyim şöyle. Birin üzerinde. Bu en üst tepe noktası. Sonra sonra ne var burada? Hemen altında A'nın altında B var. B nereden geliyor? Şu kesişmeden. O kesişmenin noktaları kim? Bölüntü sayıları iki ve on iki. iki ve on ikiyi ne ile? L B ile ölçülendirmişiz. L B iki ve on iki. on iki şurada. iki şurada. Devam ediyorum bu kesik kısımdan. Şuraya geldiğimiz zaman C. C nereden geliyor? üç ve on bir. üç ve on birden geliyor. Hemen on bir. Zaten sıralı bir şekilde gider. Şu da üç. Şimdi üstten görünüşte şurada görmemiz gereken bir şey var. üç burası ama bizim e, kesilen nokta biraz daha geride. Kesilen nokta biraz daha geride. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Şu ölçüyü ya e, üçten sonraki bu ölçüyü, üç ile iki arasındaki şu ölçüyü, e, üç ile iki diyorum ama e, şu geride kalan kısmı e, bulabilmek için dört ile üçün arasındaki şu mesafeyi ölçüp, şu mesafeyi pergelle ölçüp şurayı, bunu dört ile üçün arasına işaretleyeceğiz. Neye yakın? Kenar üçe yakın. O zaman şu şekilde. Aynı işlem aslında karşıda da var. on ile on birin arasında. on ile on birin arasında kısa, kısa olan kısım nerede kalacak? on bire yakın kalacak. Çizdim. Şimdi bu da diğer nokta. Artık koyulaştırabiliriz. Konimizin şu dolu kenarı yedi numara. Yani şurası, bu arka sırt burası. Burası da dolu. Şimdi pergelle şu bulduğum yeni noktalara kadar olan kısımları koyulaştırıyorum. Şuraya kadar olan kısmı koyulaştırıyorum. Buralar tabanı, koninin tabanı. Bu da diğer yarısı.
Ve geri kalan kısım noktaları ne yapıyoruz? Eğri cetvelimizle, pistoleyle birleştireceğiz. Aynı ölçüyü şurada da kullanalım. Biraz daha. Ve tepe noktası, tepe noktasına uygun bir kavis bulmam gerekiyor. Evet, şuradan biraz daha güzel olabilirdi. Çeviriyorum. Aynı eğriyi. Evet. Eğik kesilmiş. Eğik diyorum aman, e, eksenine paralel kesilmiş. E, koninin e, e, hiperbol veren o eğrisin ile e, açınımını e, yaptık bu şekilde. Bu sefer öyle e, birden başlayarak değil de arka tarafta bu sefer yediden başlayarak e, şu hat üzerinden e, ayırdık e, ve e, yatırdık. Açınımını e, yaptık. E, bu şekilde şurası A noktası, şurası e, bizim B'ler, şurası C noktaları. Buradaki ölçüler de bu şekilde meydana geliyor.